Kadının kıyafetini düzenleyen herhangi bir kanun maddesi yoktur. Konuştuğumuz, bahsettiğimiz şey bir yönetmelik ve her yerde bir yönetmelik her yerde kanun üzerinde tutulmakta ve bir hanımın, başörtülü bir hanımın bir acil servise girmesinde dahi önüne engel gösterilmektedir.
Anayasa var Merve Hanım, anayasa var, anayasa. Aktif oluyor. Siz dediniz aktif yapıyorum.
Medine Bircan hadisesini hatırlıyoruz bundan 2 sene önce.
O doğru değil tabii.
Kaldı ki Türkiye'de herhangi bir kanun anayasanın 90. maddesinin aykırı şeklinde kabul edilemez. Bu maddede malumunuz
Ne var 90. maddede Merve Hanım? Ne var acaba, affedersiniz? Ne var 90. maddede anayasanın? Benim elimde anayasa da. Ne var 90.
anayasanın 90.
maddede?
maddesi uluslararası
Hangi sözleşme serbest bırakıyor efendim? Anladım da hangi sözleşme serbest bırakıyor?
konvansiyonların kanunların üzerinde olduğunu söylemektedir.
Hangi sözleşme serbest bırakıyor hanımefendi?
Türkiye bugün CEDAW'a, efendim bugün Türkiye
Yani Avrupa İnsan Hakları
Tek tek
CEDAW'a
Mahkemesi'nde yasak
konuşalım.
bağlı değil mi?
bu, yasak.
Tek tek konuşalım. Evet.
Bu kadına karşı ayrımcılığı yasaklayan CEDAW'a imza atmadı mı Türkiye? Hatta 1999 senesinde
CEDAW'ı çok kötü anlamda kullanıyorsunuz.
CEDAW'a Türkiye imza atmış durumdadır.
CEDAW türbanı mı savunuyor? CEDAW türbanı mı savunuyor?
Kadına karşı ayrımcılığı kaldırır.
Merve Hanım, CEDAW türbanı mı savunuyor?
Ama bugün Türkiye'nin bazı uygulamaları elbette ki CEDAW,
Affedersiniz. Var mı CEDAW'da türbanla ilgili bir şey?
Sayın Eraslan, anlattığım çok doğru.
Yani doğru değil ama anlattığınız.
Biz burada din ve vicdan hürriyetinden, eğitim hakkından kabul ediyoruz.
CEDAW'ın türbanla hiç ilgisi yok. Tam tersine türban kadın haklarını sınırlayan bir şeydir.
Hayır efendim.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı da öyle.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı da zaten insan haklarıyla uygun.
Tam öyle. Anayasa Mahkemesi'nin kararı da öyle. İdare Mahkemesi'ninki de öyle. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı da öyle. Türban kadın hakları ve özgürlüğün önünde engeldir diyor. Okuyun mu efendim? Elimde kararlar.
Efendim ben bu kararları biliyorum.
Yani hepsi elimde, burada orijinali.
Eğer ben başörtülü bir hanım olarak eğer bunu kendimi gelişimime engel olarak görmüyorsam bunu başkasının söylemeye de hakkı yok.
Bakabilir Ersönmez Bey. Efendim yargı kararından bahsettiniz. Yargı kararı sizin dediğinizi söylemiyor.
Tek, evet. Karşılıklı şey yapmayalım. Evet.
Ben anayasadan bahsettim.
Peki. Etmiyorum, etmeyelim.
Bugün uygulamada olan yönetmelik de anayasanın 90.
Anayasa da sizin dediğiniz gibi değil.
maddesiyle zaten çelişmektedir. Aslında uygulanmaması gerekir. Aslında yani söylemek istediğim benim
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Türkiye'de başörtü yasağı kanuni anlamda yok.
Evet. Merve
Ama uygulaması var.
Hanım son cümlenizi alayım ben. Stüdyo konuklarıma döneceğim. Son cümlenizi alayım efendim. Konuyla ilgili olarak.
Teşekkür ediyorum. Sayın Önkibar, başörtüsü meselesi sosyal bir yara.
Bunu daha fazla ihmal edemeyiz. Bu kadınları, bu genç kızlarımızı, evlatlarımızı yok varsayamayız. Biz hem Türkiye'ye faydalı olmak istiyoruz ama aynı zamanda her kadın gibi de saygı görmek, itilip katılmak istemiyoruz. Onun için biz sadece insani hakkımızı istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Ümitle de bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. İyi akşamlar diliyorum ben Sayın Kavakçı.
İyi akşamlar diliyorum ben de.
Evet, ben hemen Mehmet Şandır Bey'e gelmek istiyorum. Sayın Şandır, siz İmam Hatipler ve türban noktasında AK Parti hükümetinin 2 yıllık seyrini onaylıyor musunuz? Anlayışla karşılıyor musunuz? 2 yılda yapılamayanın önümüzdeki günlerde yapılabileceğine inanıyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz 2 yılda AK Parti'nin bu konudaki sınavını geçer not veriyor musunuz?
Evet. Yani o sınavı milletimiz yapacak. Ancak öncelikle hanımefendiyi dinledim. Bir şey sormak istiyorum. Yani bir meseleyi tezekkür ederken, anlatırken doğru veya yanlış bir takım şeyler söyleyebilirsiniz. Ama samimiyet bir mecburiyet değil midir? Başörtüsü meselesi milletimize mal olmuş bir toplumsal hadise. Bir kutsal değerin bu ölçüde tartışmaya açılması, bu değer üzerinden toplumun ayrışması, cepheleşmesi, bu değerin zarar görmesi, bu tartışmadan birçok insanın zarar görmesi, çocuklarımızın zarar görmesi, inanç değerlerinin zarar görmesi, samimi Müslüman olduklarına inanmak istediğim bu hanımefendinin ve diğerlerinin hassasiyet göstermesi gereken bir husus değil mi? Şimdi ben siz konuşurken hesapladım. AKP'nin iktidar olduğu süre 804 gün olmuş.
804.
Evet, hesaplayınız. Şimdi hanımefendi diyor ki sırası oraya gelmiştir ümit ederim diyor ve güzel şeyler söylemeye çalışıyor. Ama şundan haberinin olması lazım. Leyla Şahin hadisesini göz ardı edebilir miyiz? Leyla
Seyircilerimiz bilsin nedir bu Leyla Şahin?
Şahin hangi tıp fakültesi? Tıp fakültesinin 5. sınıfından başörtüsü taktığı için okula alınmadığından Okuldan atıldı. Devamsızlıktan okuldan atıldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat etti ve orada da davayı kaybetti.
İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Hangi sebepten? AKP iktidarının Dışişleri Bakanı'nın Sayın Abdullah Gül'ün imzasıyla gönderilen savunma sonrasında. Savunmayı ben size buradan okuyayım. Bu bir başka internet sitesinden aldım. Türban üniversitelerde laik eğitimle çelişmekte, bağdaşmamakta ve gericiliği teşvik etmektedir. Türban çağdaşlaşma yolunda geri adımdır. Amaç modernleşme ve çağdaş görüntüyü korumaktır. Dolayısıyla Leyla Şahin'in Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'yi şikayet etmesinde haklı değildir. Davası reddedilmelidir diye Sayın Abdullah Gül'ün imzasıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Türkiye adına savunma gönderiliyor ve bu kızımız başörtüsünden dolayı maalesef haklarını kaybediyor.
Bir virgül koyun. Tekrar tekrar geleceğiz. Buna bir cevap versin Ersönmez Bey.
Evet.
Şimdi ben isterseniz bitireyim söyleyeceklerimi.
Efendim hayır tekrar. Hayır bu çok önemli ama arada unutulmasın. Unutulur bu, buyurun.
Şimdi tabii ben başörtüsü sorununun böyle tartışılmasından da rahatsızım. Ben başörtüsünü yine tekrar ediyorum. Başörtüsü sorununu bir insan hakları sorunu olarak görüyorum.
Abdullah Bey'in bu şeyini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ve inanç, hayır oraya geleceğim. Şimdi biraz önce onu da işaret ettim. Şimdi bir devlet politikası var. Bir de şahıs olarak hepimizin ayrı ayrı düşüncesi ve ayrı ayrı politikaları var.
Bugün devlet sizsiniz ama.
Ama hayır, sadece işte devlet demek, işte zaten esas kaybettiğimiz yer o.
Yürütmenin başında siz varsınız.
Devlet demek sadece siyasi iktidar demek değildir. Yani siyasi iktidar devletin organlarından bir tanesidir.
Ama 367
Bir tane, hayır,
Sayın Yarbay,
milletvekiliyle.
360 müsaade, hayır.
dün böyle söylemiyordunuz ama.
Siyasi iktidar devlet organlarından bir tanesidir.
Efendim bakınız.
O bir tane organ, bir tane organdır. O da yani etki alanı %25'tir.
Siz bu
Onun yanında
Evet.
Sayın Yarbay, siz bu Leyla Şahin meselesine gönderilen bu savunmaya cevap verebilmek durumunda değilsiniz.
başka başka. Hayır. Hayır, ben müsaade eder misiniz?
Ama benim sorum ortada.
Hayır.
Samimiyet bir zorunluluk değil midir?
Hayır, müsaade eder misiniz? Hayır. Samimiyet hem bir zorunluluktur hem bir görevdir.
Evet.
Ancak ben onu, burada iki şeyi ayırt etmemiz gerekiyor. Yani biz AK Parti olarak, hayır.
Efendim başörtüsü sorunu ile ilgili sizin getirdiğiniz yaklaşıma ben itiraz etmiyorum.
AK Parti olarak, hayır. AK Parti olarak müsaade eder misiniz?
Ama AKP olarak sizin bu konuya gösterdiğiniz yaklaşımı Sayın Merve Kavakçı'nın böyle müsamahayla karşılaması bir samimiyet sorunu, bir inanç sorunu değil midir?
AK Parti olarak, hayır.
Yani nerede kaldı bu samimiyet?
Değil. Yani şimdi şöyle bir
Nerede kaldı bu üzüntü, inanç? Nerede kaldı?
her şeyin, hayır.
Yani biz birbirimizi aldatabiliriz, ikna edebiliriz.
Her şeyin, tabii müsaade eder misiniz?
Allah'ı nasıl ikna edeceğiz, aldatacağız?
Her şeyin müsaade eder misiniz?
Yani bu mümkün mü arkadaşım yani?
İçerisinde,
Abi benim buradan Merve Kavakçı'ya da bir sözüm var. Yani
Tekrar bir reklam arası Merve
zaman içerisinde
bu meselenin kavgasını dün verdiniz, bugün niye vermiyorsunuz?
Kavakçı o soruyu
Hangi sebep sizi bugün, yani siyasi AKP'ye mensubiyet duyabilirsiniz, sempati duyabilirsiniz.
Ama yani inanç değerinizin kavgasını şu sebepten bu sebepten erteliyorsanız nasıl olacak?
Veriyor.